İnsanlık tarihinin bilinen en eski meyvelerinden biri olan elma, dünyanın en fazla tüketilen meyvesidir. İçerdiği zengin maddeler nedeniyle insan sağlığı için hala bir ilham kaynağıdır. Günümüzde elma dendiğinde aklımıza ilk olarak tatlı, kırmızı elmalar gelmektedir. Özellikle Anadolu'da birçok yerde yaygın bir şekilde yetiştirilen kırmızı elma, yumuşak tadıyla beraber karakterize olmuş bir elma çeşididir. Bu meyve gün içerisinde rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok metabolik soruna iyi gelmektedir. Kırmızı elma tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir adet kırmızı elma tüketiminin faydaları nelerdir? Elmanın içerdiği bir tür lif olan pektin probiyotik görevi görür ve bağırsaktaki iyi bakterileri besler. Özellikle kabuğunun hemen alt kısmında bulunan sorbitol adlı madde kabızlığı ve şişkinliği azaltmaktadır. Sorbitol maddesi bağırsaklara ulaştığında su dengesini kontrol ederek sindirim yollarının işleyiş fonksiyonlarını geliştirir. Ayrıca elmada sindirim sistemi için son derece önemli olan hem çözünür hem de çözünmez lifler bulunur. Çözünür lif fosforun yardımıyla bağırsak dokusundaki şeker emilimini kontrol ederek tokluk hissi yaratır. Sindirim yolundaki baskıyı azaltarak sindirimi yavaşlatır. Kan şekeri dalgalanmalarının engellenmesine dolaylı yoldan fayda sağlar. Çözünmeyen lifler ise yiyeceklerin sindirim yolundan daha rahat geçmesine yardımcı olur. Bağırsakta oluşan rahatsızlık hissini giderir. Öte yandan iç kısmında bulunan kuarsetin maddesi mide içerisinde oluşan mide asidi dengesizliklerine neden olan Helicobacter pylori isimli maddeyi arar, bulur ve nötralize eder. Bu yetenekleri sayesinde özellikle sindirim yolundaki asit dengesizliklerinden oluşan gastrit ve mide ülseri gibi problemlerin oluşum riskini düşürür. Hastalıklara karşı bir adet kırmızı elma. Bununla birlikte kırmızı elmalar iyi bir C vitamini kaynağıdır. Güçlü bir antioksidan olan C vitamini vücutta bulunan hücreleri yeniler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle hastalık süreçlerinde oluşan antikor üretimine yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini arttırır. Bakteri ve virüslere karşı vücudumuzun savunma duvarını geliştirir. Bir diğer faydası ise belirli faktörlere bağlı gelişen nefes darlığına karşı etkili olmasıdır. Süngerimsi iç yapısı ve su içeriği ile düzenli ve doğru miktarda tüketilirse rahat nefes alışverişi için yüksek fayda sağlar. Elmanın bu yetenekleri bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde yaşanan hastalıklara karşı bizim yanımızdadır. Daha sağlıklı kalp ve damar dokusu için Kırmızı elma, İçerisinde bol miktarda bulunan ve iyi bir antioksidan olan flavonoid maddesi kalp ve damar sağlığı için olumlu faaliyetlerde bulunur. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesinde etkilidir. Aynı zamanda biyoaktif ve antiviral yetenekleri dolayısıyla antioksidan yetenekleri sayesinde kalp ve damar hastalıklarına karşı korunmamıza dolaylı yoldan yardımcı olur. Ayrıca homosistein denilen madde bir amino asittir. Bu amino asit kanımızda çok fazla bulunursa damarlarımızı tehdit ederek kardiyovasküler hastalıklara zemin hazırlar. Kırmızı elmada bulunan zengin bileşikler kandaki fazla homosisteini zararsız bir hale getirerek damar dokusunu korur. Bulundurduğu lignantlar ve antioksidanlar damarlardaki kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Bulundurmuş olduğu demir, fosfor, potasyum ve bakır gibi mineraller ile kan basıncının dengelenmesi ve arterlerin rahatlaması için çok önemli sorumluluklar alır. Öte yandan bitki bileşiği olan fenolik asit elmanın içerisinde bol miktarda bulunmaktadır. Bu bileşik kan şekerinin dengelenmesi konusunda oldukça başarılıdır. Bulundurmuş olduğu fosfor, glikoz toleransına sebep olan protein amino asitlerinin ayrıştırılmasında etkilidir ve bağırsaktaki şeker emilimini azaltarak kan şekerinin ani olarak yükselmesine engel olur. Glikasyon oluşum riskini azaltarak vücuttaki glikoz parçacıklarının proteinlere bağlanarak onları kullanılmaz bir hale getirmesine engel olur. Daha sağlıklı bir kemik yapısı için kırmızı elma. Sağlıklı ve güçlü kemikler için kırmızı elma çok önemlidir. Bu mükemmel meyve çok güçlü bir vitamin kaynağıdır. Bunun yanında kalsiyum içeriği sayesinde kemik sağlığımızı destekler. Özellikle eklem fonksiyonlarını destekleyerek kemik erimesi ve romatizma sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Ayrıca potasyum ve magnezyum vücuda giren kalsiyum oranını düzenler. Bu mineraller fosfor ile işbirliği yaparak kalsiyumun emilim oranını arttırır. Bu da uzun dönemde besinlerden alınan kalsiyumun daha kaliteli bir şekilde kullanılması anlamına gelir. Bununla birlikte potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını önler ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Kabuğunun alt kısmında bulunan selenyum ise bağ dokusunu kuvvetlendirir. Bu da kemiklerimize ve kaslarımıza binen yükü düşürür. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir adet kırmızı elma. Düzenli kırmızı elma tüketimi beyin sağlığımız için çok önemlidir. Zihinsel fonksiyonları düzenleyici etkileri çok yüksektir. İçerisinde yer alan biyoaktif ve fenolik bileşikler beyinde meydana gelen negatif yanıtları azaltır. Güçlü bir antioksidan kaynağı olan kırmızı elma içerisinde yer alan C vitamini, magnezyum ve selenyum ile birlikte çalışarak beyin hücreleri için oksijenin ortaya çıkarılmasına yardımcı olur. Çok sinirli ve stresli olduğunuz zamanlarda beyne giden kan akış kalitesini kontrol ederek sakinleşmenize olanak verir ve ilerleyen dönemlerde nörolojik bozuklukların oluşum riskini düşürür. Ayrıca potasyum ve magnezyum sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasına fayda sağlar. Daha sağlıklı bir göz yapısı için kırmızı elma. Elmaya kırmızı rengini veren ve gerektiğinde retinal formda A vitaminine dönüşebilen beta karoten Göz dokusunda oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak tüm göz sağlığımızı korur. Gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için birçok bileşeni aktif hale getirir. A vitamini ve C vitamini birlikte çalışarak tüm görüş sağlığımızı geliştirmektedir. Ayrıca diüretik özelliklere sahip olan bu inanılmaz meyve böbreklerin kaliteli bir şekilde işlem görmesini sağlar. Rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde bulundurmuş olduğu C vitamini ve diğer bileşikler böbrek ve safra kesesinde kum oluşumuna bağlı olan problemlerin önlenmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Bu yetenekleriyle kalmayan kırmızı elma vücudumuzu toksinlerden temizleyen karaciğerin işleyişine yardımcı olur. Sindirim sistemindeki zararlı elementleri vücuttan uzak tutar. Toksinleri sindirim yolu ile dışarıya atar. Kansere karşı kırmızı elma. Elmadaki bitki bileşenleri hücrelerin hasara uğramasını engeller. İçerisindeki kumarin maddesi flavonoid bileşikler ile birlikte çalışarak vücudumuzu kanserli hücrelerden korur. Dokulardaki enzim işleyiş fonksiyonlarını yükselterek kolajen ve serbest radikallere destek veren zararlı hücreleri yok eder. Bununla birlikte vücudu toksinlerden temizleyen kırmızı elma cilt hücrelerini içeriden besleyerek harika etkiler gösterir. Cilt kuruluğunu giderir, cildi nemlendirir, zararlı güneş ışınlarının ve hava kirliliğinin neden olduğu cilt hasarlarının önlenmesine yardımcı olur. C vitamini vücuttaki kolajen üretimine katkı sağlar. Bu da deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının çok daha çabuk ve kolay bir şekilde değişmesine fayda sağlar. Ayrıca vücut içerisinde sağlıklı bir dolaşım sağlayan kırmızı elma saç tellerinin daha rahat beslenmesine yardımcı olur. Bu da her bir saç telini kuvvetlendirir. Peki bu kadar sağlıklı olan bir meyvenin yan etkileri var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Toprağın birçok faydalı bileşenini toplayıp soframıza gelen kırmızı elma ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Şeker hastaları elma tüketirken dikkatli ve ılımlı olmalıdır. Bununla birlikte kalori içeriği diğer meyvelere göre düşük olan kırmızı elma kontrolsüz tüketildiğinde kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Öte yandan sindirim sistemimiz için oldukça olumlu etkiler yapan kırmızı elma kısa süreçler içerisinde yüksek sıvılar ile birlikte tüketilirse sindirim yolundaki besin geçişini gereğinden fazla kolaylaştırarak belirli rahatsızlık hisleri oluşturabilir. Bununla birlikte elma ve benzeri bitki bileşikleri günümüzde belirli ilaçların yapımında kullanılır. Kullanılan ilaçlar ile etkileşime girme potansiyeli yüksektir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise doktorunuza danışmadan beslenme programınıza herhangi bir besin eklemeyin. Peki elma ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın iki üç günü rafine şeker içeren ürünler yerine günde bir adet kırmızı elma tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kırmızı elmayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.